Günlerden 15 Temmuz. İsterseniz bir 15 Temmuz'la alakalı az da olsa bir düşüncenizi alalım.
Vatanını, milletini, memleketini, devletini seven herkes darbeye karşıdır diye düşünüyorum. Bizim milletimizi, devletimizi yıllarca geriye götürme ihtimali olan hain, alçakça bir kalkışma oldu, darbe girişimi oldu. Evet, darbe girişimi açısından hükümetin devrilmemesi noktasında yönetimi alamamaları hususunda başarısız olun. Başarılı olunan noktalar da oldu.
Bütün İslami çevrede bulunan ne kadar tarikat varsa, ne kadar din, cemaat varsa, evet, dernek varsa hepsini bunun içerisine koydular.
düşünce tarzına sahip evet, varsa, vakıf, dernek varsa, düşünce kuruluşu varsa hepsini. Fakat işin üzüntü verici tarafı bunu sadece İslami kesim için yapıyorlar. Alman Vakfı için kimsenin bir şey söylediğini duydunuz mu? Yani Türkiye'de harıl harıl çalışan Rotary kulüpleri, Alman vakıfları, işte İngiliz bilmem neleri, şunlar bunlar var. Bu ülkenin %90'ı Müslümandır diyor isek biz ya da daha fazlası, bir İslam gerçeğini de kabul etmek durumunda.